Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar çok değişik bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda Brookhaven'ı tamamen baştan yapacağız arkadaşlar. Bambaşka bir oyun haline getireceğiz Brookhaven'ı. Daha gerçekçi yapacağız. Daha gerçekçi grafikler yapmaya çalışacağız oyuna. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Hemen videoya başlayacağım. Hemen anlatmaya başlayacağım. Hemen yapmaya başlayacağız ama videoya başlamadan önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bir de videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Biliyorsunuz videolarıma çok uğraşıyorum, çok emek veriyorum. Bu yüzden bu emeğimin karşı olarak arkadaşlar bir beğeni bir de abone olursanız arkadaşlar çok çok mutlu olurum gerçekten. Şimdi arkadaşlar hemen yapmaya başlayacağız. Brookhaven'ı elimizden geldiği kadar gerçekçi yapacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim, ben bir Roblox'ta oyun geliştiricisi değilim veya bir iddiam yok yani. Tamamen eğlencesine Brookhaven'ı yapabildiğim kadar gerçekçi yapacağım. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Şimdi şu anda normal Brookhaven'deyiz gördüğünüz gibi. Brookhaven'ın arkadaşlar low poly bir oyun olduğunu biliyorsunuz. Yani low poly ne demek? Gördüğünüz gibi burada tamamen hani düz desenler, hani herhangi bir texture yok. Gördüğünüz gibi dümdüz her taraf arkadaşlar. Mesela burası full bembeyaz hani. Mesela bunun buradaki gibi desenler yok arkadaşlar hiçbir yerde. Çok az var yani. Biz de elimizden gelince bakalım gerçekçi yapmaya çalışacağız. Daha böyle efekt katmaya çalışacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar Brookhaven'ın bir kopyasındayız. Yani şu anda bildiğiniz Brookhaven'ın map'inin stüdyosundayız. Yani Brookhaven'ı yapanlar aynen buradan yapıyor. Böyle Roblox stüdyodan buradan yapıyor. Bakın her şeyi yapabiliyorum şu anda. Şimdi nereden başlayalım arkadaşlar? İlk öncelikle şöyle bir saati bir şey yapıp başlayalım arkadaşlar. Şöyle saati bir 12 yaparak başlayalım. Çünkü hava karanlık olunca videonun kalitesi de düşüyor. Şimdi arkadaşlar o zaman yollardan başlayabiliriz. Şimdi ilk öncelikle Toolbox'tan bir yol bulmak istiyorum. Ne yazabiliriz? Realistic road yazabiliriz mesela. Gerçekçi yol yazdım arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Mesela böyle bir şey çıktı. Bu neymiş? O çok güzel arkadaşlar. Tamam. Bayağı iyi duruyor. Bunun içindeki şeylere bir bakalım. Şöyle bir lambamız var arkadaşlar. Bu lamba bize ihtiyacımız olabilir. Çünkü bakın Brookhaven'daki sokak lambaları çok dandik. Bunu değiştirebiliriz. Bunu şöyle bir ayarlayalım, koyalım arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle bir dursun bu. Şöyle bu tarafa aldık arkadaşlar. Burada bir dursun. Şimdi şöyle bir şuna bir bakalım arkadaşlar. Burada sokak lambamız var. Burası da yol kısmı arkadaşlar. Hemen şuradan bakıyorum. Tamam, direkt arkadaşlar bu yolu kullanabiliriz. Çünkü bu yol bayağı böyle gerçekçi duruyor. Şimdi bakalım arkadaşlar, şöyle birazcık indirelim ki tam böyle sırıtmasın. Tamam, böyle çok güzel oldu bence arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bence harika oldu. Şimdi hemen kopyalayalım arkadaşlar ve buraya bir tane koyalım. Sonra şu ikisini tutalım, kopyalayalım. Buraya bir tane koyalım. Böyle böyle yapacağız arkadaşlar. Bu arada video birazcık kasabilir. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi buraya bu şekilde koyduk. Biraz daha koyalım bunlardan. Böyle kopyaladık ve biraz daha koyduk arkadaşlar. Şimdilik bu kadar yeter. Ben en son bunların hepsini tamamlayacağım. Sokak lambalarımız çok güzel oldu bu arada. Bakın her tarafta sokak lambası var. Birazcık fazla oldu sanırım. Bazılarını azaltırız olmadı. Mesela şuradaki sokak lambasını artık silebilirim arkadaşlar. Çünkü bizimkiler daha güzel, daha gerçekçi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Şimdi bunu komple dediğim gibi sonra tamamlayacağız. Şimdi arkadaşlar başka ne yapabiliriz? Başka ne yapabiliriz? Hemen bakalım, ağaç yapabiliriz arkadaşlar. Ağaçlarımız gerçekçi değil. Gördüğünüz gibi bildiğiniz kara ağaçlar. Realistic tree yazalım hemen buraya.
Normalde arkadaşlar böyle oyun yapılmaz bu arada. Ben dediğim gibi tamamen eğlence için çekiyorum bu videoyu. Mesela buradaki ağacımızı kaldıralım arkadaşlar. Buraya gerçekçi bir ağaç koyalım. Örneğin şöyle bir ağacımız varmış. Oo, bayağı gerçekçi duruyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok gerçekçi duruyor. Aynen, bu ağaç güzelmiş arkadaşlar. Bunu kopyalayalım hemen. Sonra gelelim. Şuradakinin yerine de koyalım bunu. Aynen arkadaşlar, buraya da koyduk, hemen gelelim. Sonra buraya da koyalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya da bir tane koyduk. Gelelim buradaki lanetli evdeki ağaçların yerine de koyalım arkadaşlar. Şöyle şöyle. Buraya da iki tane koyalım arkadaşlar. Şöyle yerleştirelim, konumlandıralım. Gördüğünüz gibi çok daha gerçekçi duruyor şu anda oyun. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı bir gerçekçileştirdik şu anda oyunu. Sonra buradaki ağacın yerine de hemen şöyle koyalım arkadaşlar. Hop, nereye koyduk? Fazla uzak koyduk yanlışlıkla. Tabii ki arkadaşlar bütün ağaçları değiştiremem. Mümkün değil öyle bir şey yapmam yani. Tabii ki mümkün ama videonun çok uzun olmasına gerek yok. Zaten ben elimden gelince gerçekçi yapacağım arkadaşlar. Çok da uzatmayacağız. Bu şekilde bunu da koyduk. Birazcık değişik bir konumlandırma oldu ama bence kötü durmadım. Şimdi arkadaşlar evler. Evlere ne yapabiliriz? Evler zaten aslında fena durmuyor. Ama mesela bu evde bir değişiklik yapabiliriz belki. Şöyle tutalım arkadaşlar evimize. Ve şu şekilde ne yapalım? Materyallerden arkadaşlar şöyle bir materyal seçin. Burada burası değişmiş. Burası böyle değil de eskiden. Ne abi, ne yapmışlar buraya? Neyse tamam, biz şuradan seçelim o zaman. Heh, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Evin her tarafını değiştirmiyor bu şimdi. Şöyle bir dakika, böyle bir tutalım. Heh, evi tuttuk arkadaşlar. Şimdi evi şu şekilde tuğla yapabiliriz mesela. Şöyle tuğla yapalım. Bakalım nasıl duracak. Yani arkadaşlar aslında fena durmuyor. Şu şekilde bir bakalım. Daha gerçekçi duruyor gibi arkadaşlar. Yani evler böyle tuğladan olunca daha gerçekçi gibi. Bence daha güzel oldu arkadaşlar. Şimdilik böyle oldu. Bakalım biraz daha değiştirirsek nasıl olabilir arkadaşlar. Mesela ne yapabiliriz? Şu şekilde mesela bunu yapmayı deneyelim. Böyle nasıl oldu? Oo, böyle daha güzel oldu gibi. Peki bu nasıl olacak arkadaşlar? Bu da güzel durdu. Bu daha iyi ya gibi. Bilemedim arkadaşlar. Emin olamadım şu anda. Tamam arkadaşlar, böyle kalsın. Burasının ben böyle güzel olduğunu düşünüyorum. Diğerlerini çok oynamayalım. Diğerleri zaten güzel duruyor. Şimdi arkadaşlar bol bol ağacımız var. Onları da değiştiririz en son. Şöyle birazcık hatta değiştirelim. Şöyle mesela buradaki kocaman ağacımızı değiştirelim arkadaşlar. Hop şöyle değiştirdik. Şöyle yerine yeni gerçekçi ağacımızı koyduk. Çünkü brookhaven artık daha gerçekçi olacak. Şöyle birazcık boyutunu büyütelim arkadaşlar. Bu şekilde yerleştirelim. Bence çok güzel oldu. Şimdi tabii ki arkadaşlar neye ihtiyacımız var? Brookhaven gerçekçi olacaksa arabaların da gerçekçi olması şart. Artık bu arabalara ihtiyacımız yok. Tabii ki bu arabaları gelip işte şöyle falan yaparak bir şeyler yapabiliriz. Mesela bu şekilde. Mesela böyle güzel olmadı ama işte bu şekilde falan gerçekçi yapabiliriz ama buna çok ihtiyacımız yok arkadaşlar. Hemen şöyle realistic car yazalım arkadaşlar. Gerçekçi bir arabalara bakalım. Birkaç tane gerçekçi araba koyalım arkadaşlar. Mesela realistic police car diyor. Gerçekçi polis arabası arkadaşlar. Hemen gidelim bunu polis istasyonunun önüne şuraya koyalım arkadaşlar. Şöyle alalım bunu. Şurada yolun önünde dursun arkadaşlar. Yolda dursun bu şekilde. Bu arada şuradaki demirlikleri yıkalım arkadaşlar. Çünkü burada yol ayrımı var. Şöyle burayı yıkalım arkadaşlar. Şu şekilde. Buradan araba geçebilirsin arkadaşlar. Yani demek istediğim o. Şuradaki sokak lambasını da hemen yıkalım. Şöyle burayı da yıkalım arkadaşlar. Burayı da yıkalım. Şöyle şurayı da yıktık mı arkadaşlar?
Bir de şunu yıkalım. Tamam. Burada arkadaşlar artık burada geçmek için yer oluştu. Buradan yolu devam ettirebiliriz gördüğünüz gibi. Buralara da aynı şey yapmamız lazım. Böyle kapalı kalmaması lazım. Şimdi arkadaşlar birkaç tane daha gerçekçi araba ekleyelim hemen. Böyle bir de Honda'mız varmış. Şu arabayı da silelim bu arada. Artık ihtiyacımız yok. Bu şekilde böyle bir arabamız varmış. Bunu da koyalım. Bir de arkadaşlar böyle bir arabamız varmış. Hemen bunu da koyalım. Bu kadarlık yeterli şimdilik. Başka ne yapabiliriz abi? Başka ne yapabiliriz? Hemen şöyle polis istasyonuna bir gelelim. Tıklayalım şöyle bir. Şöyle arkadaşlar polis istasyonunun çatısında birkaç değişiklik yapabiliriz. Şöyle şu an tam seçilmediği için böyle tek tek seçmem gerekiyor. Şöyle seçelim arkadaşlar. Şöyle bir çatısını bir seçelim abi. Bakalım ne olacak. Şöyle iyice seçtik mi arkadaşlar? Bence tamamdır. Şimdi buranın da bir şeyini değiştirebiliriz. Şöyle arkadaşlar gerçekçi bir şeyler gider buraya. Örneğin bu nasıl olur? Şöyle bir bakalım. Yok, bu olmadı arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Hop, görünmez yaptık yanlışlıkla. Bakalım bu nasıl oldu? Hep şurayı seçmeyi unutmuşuz bu arada. Tamam. Böyle arkadaşlar bence güzel oldu. Şunu da deneyelim. Aynen böyle daha güzel oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar polis merkezinde çatısı artık daha gerçekçi duruyor. Tuğladan yapılmış bir şekilde daha gerçekçi duruyor. Alt kısım bence güzel. Ellemeyebiliriz. Böyle dursun arkadaşlar. Polis merkezinde daha gerçekçi yaptık şu anda gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar başka ne yapabiliriz? Tabii ki arkadaşlar ne yapabiliriz? Çimen yapabiliriz. Yerler gördüğünüz gibi dümdüz duruyor. Örneğin yerleri şu şekilde arkadaşlar şöyle yapabiliriz. Bir dakika şöyle tutalım. Şöyle materyalden arkadaşlar bir ilk önce bir grass yapalım buraya. Gördüğünüz gibi şu anda yerler çimen oldu. Şuraları da yapalım tabii ki, unutmayalım. Gördüğünüz gibi yerlerimiz çimen oldu arkadaşlar. Ama hala bence yeterince gerçekçi değil. Şöyle realistic grass yazalım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar şöyle bir çimen aldım. Gördüğünüz gibi bu şekilde daha gerçekçi gözükecek. Şöyle bayağı iyi oldu bence. Bunu arkadaşlar bol bol şöyle büyütelim. Burayı komple kaplasın yani. Tabii ki böyle güzel olmadı arkadaşlar. Yani tek tek şu şekilde tek tek kopyalaya kopyalaya koymamız lazım. Tamam, hemen halledelim onu arkadaşlar. Şöyle ikisini alalım, kopyalayalım. Şöyle dördünü seçelim, kopyalayalım. Bu şekilde de hızlı hızlı yapabiliriz. Şöyle kopyaladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapabiliriz hızlı hızlı. Hop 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 hop, bunları seç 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 seç. Tamam, kopyala arkadaşlar. Bu şekilde koy. Bir de bu şekilde koyalım. Sonra şuradaki çimenlerin hepsini kopyalayalım arkadaşlar. Şu şekilde. Buraya sığdıralım bunu. Şuradaki fazlalıkları sileriz olmadı. Daha şu şekilde silelim. Şöyle tak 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 tak. Burası fazlalık, burayı da sildik. Şimdi şunları al arkadaşlar. Bunları al, bu şekilde kopyala. Kopyala koy abi. Burada yanda bir tık boşluk kalmış ama yani her yer çimenli olacak diye bir şey yok tabii ki. Şöyle arkadaşlar koyalım birazcık daha rastgele. Tamam, bence oldu arkadaşlar. Şöyle bir iki tane daha koyduk mu oraya? Tamam. Arkadaşlar yani Brookhaven'ın komple bu şekilde olduğunu düşünün. Ben tabii ki sizlere göstermelik her yeri yapmıyorum. Çünkü bu video çok uzun sürer eğer yaparsam. Ama eğer isterseniz arkadaşlar, bu arada şu arabaya da artık ihtiyacımız yok. Eğer isterseniz Brookhaven'ı komple gerçekçi yapabilirim arkadaşlar. Her şeyi gerçekçi yapabilirim. Şuraya bir tane daha ağaç koyalım arkadaşlar. Farklı bir ağaç koyalım. Realistic tree yazdık arkadaşlar ve şuradaki bir ağacı bir kaldıralım. Buraya daha gerçekçi, daha farklı bir ağaç koyalım. İlk başta bunu kullanmıştık arkadaşlar. Bu sefer de bunu kullanalım. Bakalım bu nasılmış. Bu da güzel duruyor bu arada. Aynısı bile olabilir hatta. Tamam, bu güzel arkadaşlar. Bu da burada kalsın. Tamam. Şimdi şuradaki ağacı da değiştirelim. Bu ağaç da çok dikkat çekiyor çünkü. Hemen buraya da bir tane koyalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi başka ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Arkadaşlar şuradaki bir deniz kısmına gelelim. Denizimiz çok böyle saçma duruyor. Şimdi arkadaşlar bu arada evin üst katında bir şeyler oluyor. O yüzden ses geliyorsa kusura bakmayın. Çok sinirim bozdu şu anda. Şimdi arkadaşlar suyumuz aslında gerçekçi duruyor ama daha gerçekçi yapabiliriz. Hemen şöyle Realistic water yazalım arkadaşlar. Gerçekçi bir su yapalım şöyle. Şuradaki yere de şelale yapacağım arkadaşlar. Neresi orası? Aynen şuraya bir şelale yapacağım. Şimdi arkadaşlar bu su nasıl duruyor? Bu su güzel duruyor. Peki bu nasıl duruyor? Bu da fena değil. Bu hareketli suymuş arkadaşlar. Şuna bakalım bir de. Hareket etmiyor arkadaşlar. Boş verin bunu. Biz hangisini kullanalım? En baştaki bunu kullanabiliriz bence. Ya da şu daha mı iyiydi ya? Aynen bu daha iyi ya. Bunun renkleri daha güzel. Şimdi bunu birazcık indirelim arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi suyumuzu da ayarladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekçi bir suyumuz var artık. Bayağı böyle hareket falan ediyor gördüğünüz gibi. Çok gerçekçi duruyor. Peki arkadaşlar başka ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Hemen düşünelim. Kumları değiştirebiliriz tabii ki abi. Hemen kumları değiştirelim. Şöyle bütün kumları seçtik arkadaşlar. Şöyle materyaline girelim ve buradan limestone değil sand yapmamız lazım. Aynen bu şekilde sand yapalım arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi artık kumlarımız da gerçekçi duruyor. Gördüğünüz gibi kumların şu desenine bakın arkadaşlar. Çok gerçekçi duruyor. Şimdi realistic waterfall yazalım arkadaşlar. Bakalım gerçekçi bir şelale var mı? Şöyle arkadaşlar bir şelale buldum. Hop bu çok büyükmüş ama bu ne abi, ne oluyor? Ne oluyor ya, bu neymiş abi, bir dakika. Bunun kafası neresi? Başlangıcı neresi? Tamam bulduk. Şimdi arkadaşlar bunu şuraya oturtmamız lazım düzgün bir şekilde. Normalde Brookhaven'da böyle bir şey var mı bilmiyorum ama güzel duruyor şu anda benim yaptığım şey. Bakalım arkadaşlar, şöyle ayarlayalım içeriye doğru. Aynen bayağı iyi oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekçi bir şelalemiz de var artık. Şöyle ayarlayalım iyice. Hop şöyle biraz daha içe, tamam. Arkadaşlar gerçekçi şelalemiz de var. Şuranın görüntüsüne bakın, çok güzel oldu gerçekten. Kumlarımız gerçekçi, suyumuz gerçekçi ve gerçekçi bir şelalemiz de var bu suya doğru akan. Tamam, çok güzel oldu. Başka ne yapabiliriz arkadaşlar? Yolları tabii ki tamamlayabiliriz bu şekilde. Buradaki yolları aynen bu şekilde yapabiliriz, bütün yolları. Şuraya kadar yapalım arkadaşlar. Şöyle bunu kopyaladık arkadaşlar. Bu şekilde, dur böyle değil, biraz daha düzgün oturtalım. Böyle koyalım arkadaşlar. Tamam. Gördüğünüz gibi buradaki yol ayrımını zaten yapmıştık. Tamamdır arkadaşlar, tamamladım. Gördüğünüz gibi buradan buraya kadar yolumuzu çektim. Normal dediğim gibi bunun Brookhaven'ın her tarafında olması lazım ama biz videoda yapamayacağımız için öyle bir şey şu anda çok uğraşmıyorum. Şu dağın da desenini birazcık değiştirebilirim arkadaşlar. Şu şekilde şöyle tutalım. Dağı değiştirmemiz ne işimize yarayacak gerçekten bilmiyorum ama şöyle bir şey yapsak daha ilginç durabilir. Ya da şöyle çimen yapayım arkadaşlar. Aynen böyle daha güzel durdu gibi. Tamamdır. Dağ da bu şekilde kalsın arkadaşlar. Şöyle yapsak peki, bunu yapsak yok, bu güzel olmadı. Böyle kalsın arkadaşlar. Tamam, dağı da birazcık gerçek yaptık. Bu tarafa uğraştık. Bu taraf güzel oldu. Tamam arkadaşlar, o zaman daha yapacağımız bir şey var mı bilmiyorum. Yani her tarafı dediğim gibi değiştirmek lazım ama videoda zaman yetmez. Eğer isterseniz ve bu videoya güzel bir beğeni gelirse, yani şu an arkadaşlar siz gerçekçi brookhaven yapmamı istiyorsanız bu videoya güzel bir beğeni atın arkadaşlar. Eğer beğeni iyi gelirse gerçekçi brookhaven oyunu tamamen tamamlayacağım. Realistic Fountain yazalım arkadaşlar. Şuradaki şelaleyi de değiştirelim. Yani şuradaki şelalemizi değiştirelim arkadaşlar. Burada suyu kaldı ama olsun. Şelaleyi arkadaşlar yeni şelalemizi koyalım diyecektim. Çok da gerçekçi değilmiş ama bizim şelaleden daha güzel oldu bence. Şöyle arkadaşlar ayarlayalım. Hop Şu şekilde koyalım ve oldu mu gibi diyecektim. Olmamış arkadaşlar. Şöyle ayarlamam lazım iyice yerine. Tamamdır, mis gibi oldu arkadaşlar. Vallahi mis gibi oldu. Bir tık daha öne çeksek daha güzel olacak tabii ki. Oyuna bir girelim, test edelim arkadaşlar. Bakalım yaptığımız şeyler ne kadar. Buralarda tam değil bu arada. Ama neyse, girelim bir deneyelim. Evet arkadaşlar, şu anda oyuna girdik. Gerçekçi Brookhaven oyunumuz gördüğünüz gibi hazır. Şöyle GUI'leri de kapatalım. Aynı gerçek oyun gibi ama daha gerçekçisi arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle başlayalım. Yollarımız nasıl? Şöyle yollarımıza yakından bakalım arkadaşlar. Yollar çok güzel gözüküyor. Gerçekten çok gerçekçi yani. Bakalım arkadaşlar, bu arada size şeyi sorayım. Sizce gerçekçi Brookhaven mı daha iyi? Yani Brookhaven'ın grafiklerinin gerçekçi olması mı daha iyi, yoksa şu anki normal tatlı grafikleri daha mı güzel? Bence çok gerçekçi olmasına gerek yok ama gerçekçi olması da güzel duruyor. Yani GTA 5 gibi gözüküyor bildiğiniz. Ama bence normal grafikleri güzel. Şimdi arabaları test edelim arkadaşlar. Arabalar çalışıyor mu? Hemen bakalım. Bu arabamız arkadaşlar sanırım çalışmıyor diyecektim. Motoru mu açmamız gerekiyor? Arkadaşlar bu araba gitmiyor galiba ya. Neyse tamam, bunu bırakalım arkadaşlar. Peki bu araba gidiyor mu? Hemen bunu deneyelim. Bu araba da gitmiyor arkadaşlar. Niye gitmiyor peki? Şöyle bir deneyelim arkadaşlar. Bu da gitmiyor abi. Hiçbir araba gitmiyor arkadaşlar. Tamam, gerçekçi bu arabalar ama yani hiçbiri çalışmayacaksa ne anlamı var abi? Umarım polis arabası çalışır. Boşuna koymamış oluruz. Şimdi bakalım arkadaşlar. Umarım bu çalışır dediğim gibi. Şöyle bir gelelim. Aha bakın, E tuşuyla biniyoruz arkadaşlar ve kapılar açılıyor. Oha, baya gerçekçi. Gördüğünüz gibi kapıyı açıp biniyoruz. Peki niye çalışmıyor? Ben onu anlamadım ya. Arabaların hiçbiri çalışmıyor arkadaşlar. Allah Allah. Arabaları çalıştıramıyoruz arkadaşlar. Yani büyük ihtimal ben bir şeyde yanlış yaptım. O yüzden arabalar çalışmıyor. Yoksa ben bu arabaların çalıştığını düşünüyorum. Ama bu arabanın kapılarının açılması çok güzel arkadaşlar. Bakın bildiğiniz kapılar açılıyor binerken. Bayağı iyi yapmışlar yani. Ama neden çalışmıyorsun ki sen ya? Yani ne yapmam gerekiyor abi? Bakın arabanın içinden de çok güzel gözüküyor. Baksanıza yani bayağı gerçekçiymiş bu. Neyse, bunu bir dahaki videoda eğer dediğim gibi videoya güzel beğeni gelirse gerçekçi Brookhaven'ı tamamlarken arkadaşlar bakarız ona. Şimdi arkadaşlar gidelim çimenlere bakalım, çimenler nasıl olmuş. Bu arada buradaki barikatı kaldırmayı unutmuşuz. Çimenlerin de haritanın her tarafında olduğunu düşünürsek bayağı bir güzel olurmuş arkadaşlar. Abi bunlar ne olmuş böyle ya? Ben böyle yapmamıştım ki. Böyle tamamen kaplamıştım arkadaşlar. Ben bu şekilde dümdüz sıra şeklinde olmuş ama yine güzel duruyor bence. Yani biraz tarla havası vermiş ama yine de güzel duruyor. Bilmiyorum, ben böyle de sevdim arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Ama ilk yaptığım haliyle daha güzeldi. Baksanız arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi ben bu şekilde yapmışım. Aralarda boşluk bırakmamışım ama oyunda daha değişik olmuş. Bakın oyunda bu şekilde gözüküyor. Neyse, sıkıntı yok. Bence güzel olmuş. Her tarafta olduğunu düşünürsek bu da çok güzel olabilirmiş. Onun dışında ağaçlarımız gerçekten çok güzel duruyor. Ağaçlar bayağı kusursuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu ağaçların desenine bakın. Yani gerçek odun gibi. Çok gerçekçi duruyor. Ağaçlar güzel olmuş yani. Gördüğünüz gibi buradaki polis merkezinin çatısı da normalden çok daha gerçekçi, çok daha güzel gözüküyor. Burada şeyimiz var, fiskiyemiz var, çeşmemiz var, artık ne derseniz. Burası da gerçekçi duruyor. Buradaki ağacımız da gerçekçi ve ağaç hareket ediyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi.
Buraya farklı bir ağaç koymuştum ve bu ağaç hareket ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel olmuş bu. Aa, bunlar da hareket ediyor. Hepsi hareket ediyor. Bakın arkadaşlar, ağaçlara bakın, hareket ediyorlar. Gerçekten çok gerçekçi. Abi rüzgar esiyormuş gibi sanki hareket ediyorlar. Çok güzel arkadaşlar. Lanetli evin oradakiler de gördüğünüz gibi hareket ediyor dikkat ederseniz. Sonra arkadaşlar şuraya bir gidelim. Hemen bir tane ev değiştirmiştik. Ona bakalım. Bir de kumsalın oraya bakalım. Orada değiştirilmiş şeyler nasıl olmuş? Bakın buradaki evi arkadaşlar daha gerçekçi yapmıştık ve gerçekten daha gerçekçi duruyor. Bakın yani daha güzel demiyorum. Eski hali bence daha güzeldi. Ama arkadaşlar daha gerçekçi durduğu kesin yani. Dediğim gibi sizce gerçekçilik mi önemli yoksa daha güzel durması mı önemli? Bence daha güzel durması önemli arkadaşlar. Önceki hali bence daha güzeldi Brookhaven'ın biz değiştirmeden önceki hali. Tabii ki Brookhaven'ın bir kopyasında olduğumuz için şu anda gerçek oyuna hiçbir etkisi olmayacak arkadaşlar. Yani biz kendi kendimize yaptık bunu. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar burası da plajımız, şelale özellikle acayip gerçekçi duruyor. Kumlar çok gerçekçi duruyor ve su da arkadaşlar hareket falan ediyor. O da çok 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 gerçekçi duruyor. Suda da yüzülüyormuş arkadaşlar bir de. Gördüğünüz gibi bayağı böyle gerçekçi bir suda yüzüyorum şu anda. Buradaki şemsiyeyi falan değiştirirdik belki. Ama onlara çok uğraşmadım. Şelaleye bir bakalım arkadaşlar. Şelale nasıl? Şöyle şelalenin bir altına girelim abi. Oh vallahi arkadaşlar gördüğünüz gibi sırılsıklam olduk. Çıkalım şuradan. Bakalım arkadaşlar, yani bence başarmışız. Güzel olmuş. Dediğim gibi eğer videoya güzel beğeni gelirse devamını getiririm arkadaşlar. Tamamen Brookhaven'ı gerçekçi yapabilirim. Bu video bu kadar olsun. Daha fazla böyle video için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın ve hoşça kalın.